Ah Ayşe. Bu kadar sebzeyi ucuza buldum diye doldurulur mu? Bozulacak hepsi, bozulacak. Ama akıllı Nuriye ne yapıyor? Hepsinin turşusunu kuracak. Hiçbiri bozulmayacak. Ay, gel buraya. Biraz havuç, biraz domates, biraz da biber koyalım bunun içine. Ana doldu. Bol bol sarımsak. Sirkeyi koymadan önce sarımsak. Ah, şöyle. Şimdi de güzelce sirkesini koyalım. Bu kavanoz hazır. Bu da hazır. Bu hazır. Bu da hazır. Daha hala sebze kaldı. Bunların bozulmasına asla izin vermem. Dur bakayım başka nereden kavanoz bulacağım ben.
Aman bu gündüz kuşağı programlarından da yıldım ha. Hiçbir şey de yok. Bu ne kız? Nuriye ne yaptın?
Çok kötü kokuyor.
Ne bu, sirkeyle mi yıkanmış, ne yapmış? Kırklandın mı kız?
Sus kız. İşimiz gücümüz var burada. Ev ekonomisine destek oluyor.
Çek çek televizyonun önüne. Çocuğun oyuncaklarını da aldı da. Perf.
Şu camı açsak mı Ayşe teyze?
Aç kızım.
Ah benim Defneciğimin torunumun oyuncakları. Ne zamandır oynamıyor. Bu neymiş? At. Artık kavanoz. Ah, bu da tamam. Oh, bu da tamam. Ana benim kızım atlarını çok seviyormuş. Habire at çıktı. Ha bir tane de kız çocuğu. Saçlara bak, aynı benim gençliğim. Bunlar kutularından çok güzel turşu kavanozu oluyormuş ya. Lol bebekmiş, ne alakası var? Şimdi bunun da sirkesini koyvereyim. Bu kadar yeter bence. Oh, bunlar da böyle koysun bakalım. Son bu kaldı. Ne varsa içinde. Havucu tıkıştır içine. Son olarak sirke. Tamamdır.
Nerede bu?
Kız çekil kız televizyonun önünden kız.
Ayşe teyze, parfümümü arıyorum. Yok, buraya koymuştum. Okula gitmem lazım. Sıkmam lazım. Güzel kokmam lazım.
Sıkma eve bir günde, çek önümden.
Olmaz. Nerede bu? Ben bir Nuriye teyzeye sorayım en iyisi.
Ya odandadır, odandadır.
Odamda yok. Nuriye teyze. Nuriye teyze.
Çekil bakayım önümden ana.
Çay demleyeceğim, çayı bulamıyorum ya.
Nuriye teyze, parfümümü gördün mü?
Ne parfümü kız?
Görmedim.
Ne parfümü? Ana içine çay koymuşum ya zaten. <laughs> Ama su koymayı unuttum.
Bak yine geldi ya.
Buldum, buldum.
Çekil kız.
Kız Ayşe az çay yaptım. Ah.
Sağ ol Nuriye. Bu koku ne ya? Kız çekil önümden kız.
Ne kokusu kız? Ne oldu kız?
Nuriye bu ne? Su yerine sirke mi koydun? Bu nasıl çay kız? Midem deliniyor.
Bu da sirke ve sarımsak kokuyor.
Ya siz hayırdır bugün sirkeli sirkeli kırklanıyor muyuz? Ne yapıyoruz biz?
Kız sen onda ne yapıyorsun ya? Ben ona turşu kurdum. Havuç var içinde, sirke var, sarımsak var. Bir de acı biber de ettim.
Ana!
Nuriye teyze, o ne kadar pahalı bir parfümdü biliyor musun? Annem Almanya'dan göndermişti bu kokuyu.
Kızım sen iyi misin? Şu an sirke, soğan, sarımsak kokuyorsun. Onu yalayamazsın da parfüm pahalılığına mı yanıp dursun? Parfüm şişesinin içine turşu mu kurulur Nuriye? Sen yine aklımı kaybettin.
Kız Ayşe o kadar sebze mi alıp gelinir pazardan ha? Bütün sebzeler bozulacak.
Ne yapacağım, çok kötü kokuyorum.
Ama kızım senin yanında insan insan durmaz. Hadi sen böyle okula okula gitme, böyle olmaz mı?
Ama gitmem lazım.
İyi tamam ya.
Ayşe teyze yardım et, nasıl çıkar bu koku?
Git banyo yap. Git banyo yap.
Ya banyo mu yapayım?
Ha, aa, çıkmaz ki.
Çık.
Dur ben seni bulacağım, bekle sen. Şunun içine gir bakayım.
Bunun için.
Aa, ben bunun içine de turşu kurardım. Kız ben bunu... Ayşe nereden buldun bunu?
Ben bunun içine nasıl sığayım? Ben bunun içine sadece ayaklarım girer.
Gir içine, ben seni tuza basacağım. Heh, otur bakayım. Şimdi bak. Şu narenciye kokusu. Dur. Kaldır kolumu.
Kız onun da turşusunu kurardım ha.
Narenciye kokusu bastırır şimdi.
Portakal turşusu.
Kolun altında tut. Heh. Şu naneler. Nane.
Aa, şeye çok yakışır turşuya.
Heh.
Ay Nuriye teyze hala turşu diyorsun.
Tuz.
Ay, sus.
Tuz tuz.
Bu işe yarayacak mı Ayşe teyze?
Yarayacak Geleceğim seni dur. Şimdi ben seni bastıracağım.
Au!
Şimdi sen biraz böyle kal.
Aa, burada bayılacağım.
Nasıl çıkacak bu sirke sarımsak kokusu?
Kız Ayşe fena mı olmuş?
Heh.
Gel bak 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 şu kurduğum turşulara bak kız.
Kız çek şunu burnumun dibinden kız.
Kız çok iyi kız. O kadar.
Kız burnumun dibinden çek, sirke kokusundan gına geldi artık.
E sen de o kadar sebze alırken düşünseydin çürüyecekti.
Ne yapacağım ben o sebzeleri kışlık difrize koyacaktım herhalde. Keyfimizden almadık o kadar şeyi.
Kız fena mı oldu? Fena mı oldu? He?
Gerçi evet turşu da iyi fikir ya.
Fasulyenin yanında, şeyin yanında.
Çok seviyoruz turşuyu, yeriz yeriz. Evet turşu yeriz.
Aa mis gibi oldu, mis gibi oldu.
Güzel olur. Evet. Ha, Rozgül, Rozgül, Rozgül.
Kız ne oldu buna?
Ay kız bayıldı. Rozgül.
Özgür. Kız oğlum saçındaki.
Uyan kız. Uyan kız.
Kafasındaki turşusunu da kurmayı unutmuşum bak ha.
Ama kokusu geçmiş ha.
He.
Geçmiş geçmiş. İyi uyanır birazdan o.
Yok yok yok.
Uyanır uyanır. Tamam.
<laughs> Canım kızım benim.
Az dinlensin. Tamam.
Sirke iyidir, sağlıktır.